Evet, analizlerimize kaldığımız yerden Çimentaş'la yani Çement'le devam ediyoruz. üç yüz on altı lira kapatmış en son bugün. En son zirvesinde ne zaman görmüş bakalım. iki bin yirmi dört mü? Evet, Mart iki bin yirmi dört, yani bir sene olmuş. Hatta bir seneye geçmiş, yakında bir buçuk sene olacak. Hatta olmuş bile, üçüncü ayda görmüş en son zirveyi geçen sene. Şu anda sekizinci aya gireceğiz neredeyse. Bir ay sonra Eylül gibi bir buçuk sene olacak. Ve ondan beridir de bir düşen trendi var gibi, düşüyor gibi. Bakalım bu muhtemelen yirmi aylıkla elli aylık arasında, yani şu alanda, şu bantta sıkışacak gibi. Yani bu biraz daha aşağılarda sarkabilir. Ortalama da yukarı gelir. Ona bakacağız. Şimdi aylıktan bakıyorum ki çünkü ileriye dönük, yani bundan altı ay sonra geleceği fiyatı görmek için değil. Nerelere kadar düşebilir yarın bir ekstrem bir düşüş olsa diye ona bakıyorum. Bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir de eğer ki üç yüz on altı lira bizim için çok pahalı, böyle hisseleri biz ne yapalım, bize yirmi beş otuz liralık hisseyi ver ki üç yüz liraya gidecek, onları e, söyle bize diyorsanız katılıyor olup bugün yirmi altı lira kapatan ama bir iki sene içerisinde dört yüz liralara gideceği, yani defter değeri dört yüz lira olduğu için dört yüz liraya gidecek bir hissenin analizini yaptım ve bu hisseyi kaçırırsanız dersiniz ki ya bunu nasıl gözden kaçırdım, bak bunu biliyordum bu hisseyi ben diyeceğiniz bir hisse ve geneli açmayacağım ta ki o defter değerine ulaşana kadar. Şimdi burada yukarıda kırması gereken dört yüz kırk üç lirası var. Şimdi aynı şekilde buradan bir kanal oluşturuyor mu bakalım. Aşağı yukarı yüz yetmiş dört lira gösteriyor ama bu oraya düşeceği anlamına gelmiyor. Bazı kişiler öyle anlıyor. yüz yetmiş dört yazıyorum buraya. Bu hisse yüz yetmiş dörde düşmez. Abicim düşmez. yüz yetmiş dört ile dört yüz kırk üç bandında bir kanalı var bunun. Bunu yukarı kırıyorsa eğer, yani şurayı kırıp yukarı devam edecekse o zaman olumlu. İlla oraya düşmesi anlamına gelmiyor. Şuradaki dibi takip eder. Yani şuradaki dibi görebiliyor musunuz? Bak şuradaki dibi iki yüz doksan sekiz üç yüz liraları güzel destek yapar. Yani onun altında illa sarkmaz mı? Tabii ki de sark-, sarkabilir. Onu da hemen üç yüz T L diyelim. Şuradan hatta baktığımızda Fibo düzeltmesine bakalım bak. Bak sıfır yetmiş sekizinde zaten şu anda. Neresi var? iki yüz iki yüz seksenler. iki yüz seksene iğne atabilir. Hatta şunu üç yüzü değiştirelim. iki yüz seksen. Çünkü çok da fazla aşağı kaymayabilir. Ortalamada kaymayabilir değil, kaymaz. Çünkü e, fiyatı üç yüz liralarda, iki milyon senedi var. Toplanmış dolaşım alanı yüzde iki nokta yedi. Defter değeri yüz otuz dört, iki buçuk katı neredeyse, e, şeyde gösteriyor. doksan iki milyon, yüz milyona kadar zarar var. Yani defter değerinin bu kadar yüksek olan, yani sermayesi, e, seksen yedi milyon olan, fiili dolaşım oranı yüzde üçün altında olan, iki buçuk milyon lotu olan toplanmış bir hisse muhtemelen daha aşağı sarktır, e, salmazlar ki kimse alamasın. Toplanmıştır, sahiplidir hisse. Bir de zaten baktığımızda şu Aalborg Portland Espana diyor. Yani bu yabancı toplamış zaten zamanında. O yüzden zaten yürümüş gitmiş. Bu gözden kaçırılmış. Çünkü bakalım. Bak şuralarda kırk beş liraymış daha iki, iki sene öncesine kadar. kırk beş liradan gelmiş yedi yüz liraya. Buradan düşmüş. Ha, buradan bir daha bir Fibo atalım bakalım. Nereye gösteriyor? bir altı yüz on sekiz. Yani bu dokuz yüz yirmi üç, yani bin liraları, bu hissenin bin liraları var. Ama bin lira psikolojik sınır olduğu için tabii bin liradan sonrasını gidip gitmemesi oradakilerin paşa gönlüne bağlı. iki, iki milyon lot var toplanmış. Sen satarsın gitmeyecek diye adam götürür. Sen satmazsın gidecek diye bu sefer dokuz yüzlerden, dokuz yüz ellilerden, dokuz yüz yetmişlerden, binlerden, bin, bin yüzlerden, bin ellilerden satış yersin, terste kalırsın. Ama dediğim gibi burada dokuz yüz yirmi üç, dokuz yüzleri var. Yani buna yuvarlak bin, yuvarlak olarak bin diyeceğim. Çünkü psikolojik sınır olduğu için bine kadar. Yani bu da demek değil ki ya bak bugün aldım buradan üç yüzden aldım ya da iki yüz seksene düşecek dendi. iki yüz seksenden aldım buradan paldır küldür bine gidecek. Bak burada daha bir iki ay geçirmiş. Burada biraz zaman geçirmesi gerekecek. Sonra buradaki dört yüz kırk üç direnci var. Yani bunlar zaman yani tabii ileride yükselme potansiyeli olacaktır ama hatta bak illa oradan kanaldan düz çizmeye de gerek yok bak. Şurasını iki yüz seksen altı, yani iki yüz seksenleri görebilirim diyor yani istersem görürüm ama bu demek değil ki iki yüz seksen olmadan üç yüz on altıdan iki yüz seksene yarın düşecek yani. Artık o strateji kendiniz belirleyeceksiniz. Ne demek istediğimi anladınız. Yani hisse nasıl uçacak kaçacak bir hali var ama hemen uçup kaçacak bir hali yok. Bak hatta günlüğe alalım.
iki yüz günlük ortalamanın altı üç yüz altmış sekiz, hatta dört yüz kırk üçten önce üç yüz altmış sekiz, üç yüz yetmiş, yani üç yüz yetmişler var. üç yüz yetmiş T L. O da ne yapıyor? Bakın şuradaki, aynen şu üç yüz altmış dört şuradaki, e, muma gelir. Test eder. O yüzden üç yüz yetmiş dedim. üç yüz yetmişi kırarsa sonra buradaki direnci test eder. Hatta şuradaki bakayım. Bak şuraya üç yüz otuz iki. Ya bu hedefe gidecekse de hedefe gitmeden önce biraz zaman yiyecek gibi. Çünkü sen hedefe gidecek de bine kilitlenirsin. Bu çok daha zaman yer. Şimdi dolar bazlı bakacağız zaten. Oradan daha net anlaşılacak. Çünkü T L bazlı söylenecek bu kadar. Dediğim gibi böyle bir hisse arıyorsanız, yani şimdi mesela buna bakıyoruz nasıl e, kırk beş liraymış diyoruz. üç yüz liraya gitmiş, hatta altı yüze gitmiş. Eğer yarın siz de e, aa bak bu hisse dört yüz lira ama şimdi, ya da üç yüz lira, üç yüz elli lira, dört yüz elli lira mesela şimdi ama iki sene önce ya da bir sene önce bu hisse yirmi beş lira, otuz liraymış demek istemiyorsanız katılıyor olup videolarımızdan faydalanabilirsiniz. Bak o iki bin yirmi üç oldu, iki buçuk dolardan gitmiş. yirmiye önce ona gitmiş. yüzde elli geri almış. Oradan dört katı gitmiş. yüzde dört yüz gitmiş. Tekrar. Yani çok iyi para kazanılmış yani. bir, iki, yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şu şekil. Bir düşen trendi var. Hatta işin kötüsü şuradan sanki daha da böyle bir düşen trend yapıyor. Daha bu biraz daha düşecek gibi dolar bazlı. Çünkü şuradaki dibin altına gitmiş, T L bazlı hiçbir şey gözükmüyor olsa da şu dibin altına sar-, sarkmış yani. Şu dibin altına sarkmamış olsaydı güzel olurdu. Tutunmaya çalışıyor iki yüz gün, iki yüz haftalık ortalamada. Yani burada yedi seksen beş, buralar altı kırk beş, beş yetmiş üç, beş yetmiş üç olabilir. Olabilir diyoruz çünkü tahtayı biz yapmıyoruz. Varsa eğer izleyenlerden buna itiraz edecek, net konuşamıyorsun. Tahtayı eğer yapıyorsan konuş. O da iki yüz otuz T L yapıyor şu anki kurla.
Çünkü şuradaki de bir kırması, yani şuradaki boşluğa gel, bak şuradaki boşluğu en azından yedi lira, yedi dolar, yani buraları kapatmak ister. O yüzden de zaten şuraya yedi. O yüzden iki yüz seksen T L karşılığı şu anda o çıkıyor. yedi. yedi çarpı kırk lira yirmi kuruş iki yüz seksen bir işte. O yüzden o iki yüz seksenler önemli. Bakın videoyu sonuna kadar izlemeyen oluyor. İzlemeyince bu tarz detaylardan mahrum kalıyor. Beğenmiyor, çıkıyor. Sonra videoda izlediği kadar kısmıyla adam yorum yapıyor. Doğruydu, yanlıştı. Eğer herkes burada yüzde yüz doğruyu bilse kimse burada bu işle uğraşmaz. Yani her gün her gün hisse analizi yapmaz. Bak aylıktan daha net çıktı. Hareket için yirmi aylık ortalamanın üzerine çıkıp on dolarları geçmesi lazım. Aynen buradan da baksan on dolar. Yani şuradaki de bir dikkat etmekte fayda var. Şu diplere yani çok söylenecek bir şey yok. Her an uçabilir de, yani her an uçabilir dedim yani bir, biraz zaman yer. Diğer hisseler gider, bu hisse durur, benim hissem gitmiyor, bu hisseye girdim gitmiyor dersiniz. Öyle bir hisse, öyle bir döneme girebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Yani çok da bir şey söylemeye gerek yok. Günlüğü alacağım tekrar. Burada da aynı şekilde bu dokuz on dolar. on dolara geçmediği sürece yukarı yönde çok aşırı bir hareket başlamaz. dokuz dolar zaten burası. Bak burada sekiz altmış altı. Yani bunda hep bunlar bir basamak. Yani sen bin liraya hedeflersin. bin liraya gidecek dediler ha birkaç sene ki öyle bir şey denmedi demedim. Onu tahtacılar dediğim gibi elinde malı toplayan kişiler karar verecektir. Senin zengin olman için değil ya da para kazanman için yapmayacaktır. Her zaman önlem alan kazanır. Benim çimentle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ee, kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.